Herkese merhaba. Bugünkü ilk dersimizde Scratch'e nasıl giriş yapabiliriz ve ilk derste Scratch'te küçük bir animasyon nasıl oluşturabiliriz, biraz bundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak Scratch'in ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Scratch bizim kod bloklarını kullanarak kendi animasyonlarımızı, oyunlarımızı veya hikayelerimizi oluşturabilmemize imkan tanıyan bir program ve tamamen online bir program. İstediğimiz her yerden çevrimiçi olarak bu programa erişebiliyoruz. Şimdi bunun için ilk olarak Google'a, yani herhangi bir tarayıcınızdan Scratch'in web sitesine gitmem gerekiyor. Scratch'e tıklıyorum. scratch.mit.edu web sitesine giriş yapıyorum. Ve ilk açılışta Scratch'in bana ana sayfası geliyor karşıma. Scratch'e üye olmasam bile Scratch'in keşfet bölümünde yer alan daha önceden yapılmış animasyonları, çizgi filmleri, işte müzik dosyalarını, projelerini buradan görebiliyorum. Bunları istediğiniz gibi inceleyebiliyorsunuz. Hatta Scratch'e üye olmadan yeni bir proje bile oluşturabiliyorum. Fakat bizim için yaptıklarımızı kaydetmek önemli olduğundan mutlaka Scratch'e katıl butonuyla Scratch'e üye olmanızı tavsiye ederim. Burada ileri ileri diyerek adımları takip ederek Scratch'e üye olabilirsiniz. Şimdi Scratch'in ana sayfasına geri dönüyorum. Yukarıda sağ köşedeki giriş butonuna basarak oluşturduğum kullanıcı adımı ve şifremi yazarak Scratch'e giriş yapıyorum. Evet, şu an Scratch'te oturumum açıldı. Şimdi yine yukarıda sol taraftaki menünün aynı kaldığını fakat sağ taraftaki ismimizin, kullanıcı adımızın yanına iki tane ikon geldiğini göreceksiniz. Bunlardan biri size gelen mesajları gördüğünüz bölüm. Bir diğerinde yanındaki klasör ise yaptığınız tüm projelere ulaşabileceğiniz bölüm. Şimdi geliyorum Scratch'in yanındaki oluştur butonuna basarak kendim için yeni bir tane proje oluşturuyorum. Evet, şu an benim için Scratch projemi oluşturdu. Her zaman ilk yapacağınız şey şuradaki ismi değiştirerek projenize bir isim vermek olsun. Bunun için buraya geliyorum. Ders 1 giriş yazarak ilk projemi oluşturuyorum. Proje dosyamı oluşturduktan sonra buna da bir isim verdikten sonra biraz ekranını gelin yakından tanıyalım. Sağ taraf benim karakterimin kodladığım, yani animasyonlarını gördüğüm ön izleme bölümüm. Hemen altındaki yer alan kısım karakter ekleme, karakterlerimi gördüğüm bölüm. Sağ taraftaki backdrops kısmı arka plan tasarımlarını seçtiğim ve düzenleyebildiğim kısım. Sol taraf ise bloklarımın olduğu bölüm.
Şimdi çok basit olarak Scratch'e yeni bir karakter eklemek istediğimde bunu nasıl ekleyebiliyorum, bunu öğrenerek başlayalım. Şu an burada bir tane kedim var ama ben aşağıdan kendime yeni bir tane daha karakter eklemek istediğimde şuradan Choose a Sprite butonuna tıklayarak yeni bir karakter ekleyebiliyorum. Karakterlerin üzerlerine geldiğimde bazılarının hareket ettiğini, bazılarının ise sabit durduğunu göreceksiniz. Bunun sebebi bazı karakterlerin burada hazır animasyon kılıklarının, kostümlerinin bulunmasıyla alakalı. Bazıları mesela direkt hareket ediyor, bu şekilde dans hareketleri var ama bazıları da bu şekilde sabit olan karakterler. Eğer bir animasyon, işte bu animasyondaki karakterin yürümesini, dans etmesini istiyorsanız ya da balonların sürekli renk değiştirmesini istiyorsanız buradan istediğiniz bir hareketli ya da hareketsiz karakter seçebilirsiniz. Karakterimi seçtikten sonra bunun için bir arka plan seçmem gerekiyor. Geliyorum hemen sağ taraftaki Choose a Backdrop bölümünden mevcut kütüphanedeki istediğim arka planlardan birini seçebiliyorum. Bunun için hoşunuza giden istediğiniz bir arka planı seçebilirsiniz. Ben şu arka planı seçmeye karar verdim. Balonumu sağ köşeye yerleştirdim. Kedimi de şu şekilde aşağıya aldım. Şu anda ben sadece sahne tasarımımı yapmış oldum. Bir arka planım var, bir kedim var, bir de balonum var. Ama şu an sahnemdeki hiçbir şey hareket etmiyor. Bakın play'e de basıyorum ya da herhangi bir tuşa basıyorum. Hiçbir şekilde karakterlerim hareket etmiyor. Çünkü ben şu an hiçbir karakterimi hareket etmesi için kodlamadım. Bunun için kullanacağımız bölüm kod bölümü. Burada bir sürü farklı farklı kod blokları var. Her ders yavaş yavaş bunları öğrenmeye başlayacağız. Ama genel olarak bilmek gerekirse en temelinde Motion'daki bloklar karakterin hareket etmesini, Looks'taki bloklar karakterin rengini, işte görünümünü değiştirmemiz için kullandığımız bloklar. Sound bölümü ses gibi karakterin belli sesler çıkartmasını istediğimiz bloklar. Events, karakterin olay dediğimiz kısmı, yani kodlamanın hangi işlemle başlayacağı, işte bayrağa bastığımda, boşluk tuşuna bastığımda ya da karakterin üstüne tıkladığımda, yani ben karakterin hangi komutla işleme başlamasını istiyorsam o zaman buradaki events bölümünü kullanıyorum. Kontrolle daha önce kodlama eğer bir aracı kullandıysanız ya da bununla ilgili bir eğitim aldıysanız bu şart yapıları, if yapılarının kullandığımız ya da tekrarla döngülerini kullandığımız bloklara buradan ulaşabiliyoruz. Bu şekilde devam eden farklı farklı blok alanlarımız var. Bunların hepsini yavaş yavaş derslerde öğrenmeye devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak kedimin hareket etmesini istiyorum. Bunun için en üstteki Move on Steps kodunu alıyorum. Şu an Move on Steps'e bastığımda kedimin olduğu yerde 10, 10, 10, 10, 10 gittiğini göreceğim.
Bakın kedimi hareket ettirdiğimde şuradaki x değeri değişiyor. Lütfen takip edin. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Bakın gittikçe x değerimin arttığını görüyorum. Karakterim sağa doğru gittikçe x değeri artıyor. Tekrar buraya aldığımda bakın x değerinin eksi 170 olarak azaldığını görüyorum. Şu an y değerim eksi 112. Bakın yukarıya doğru aldığımda da y değerimin arttığını göreceksiniz. Şimdi bunu unutabilirsiniz normal ama aklınızda kalması için burası bir x ve y düzlemi. Şurada x'in yanında x'in sağ ve solu, y'nin ise aşağı yukarı gösterdiğini oklardan anlayabilirsiniz. Karakterimi ben sağa sola hareket ettirmek istiyorsam x değerini değiştiriyorum. Mesela burada x değerine 60 yazdığımda, hatta şöyle eksi 60 oldu, artı 60 yazalım. Karakterimin 60 noktasına gittiğini, y değerini 10 yaptığımda karakterimin y'si 10 noktasına gittiğini görüyorum. Bu düzlemi zamanla daha iyi de öğreneceğiz ama bilmeniz gereken şey buradaki karakterlerin hareket ettikleri noktalarda karakterin bir konumunun ve değerinin olduğu. Bunu mutlaka unutmamalısınız. Yani bir karakteri ben istediğim bir noktaya götürmek istiyorsam bunun için değiştirmem gereken ilk değer x ve y değeri olacaktır. X sağa sola, y aşağı yukarı hareket ettirmek için kullanacağım değer. Şuradaki size'dan ben istersem kedimin boyutunu büyütüp küçültebilirim. Bu tamamen bana kalmış. Normalde buranın olması gereken özellik 100'dür. Şuradan kedinin gizlenmesini ya da görünmesini sağlayabilirim. Şurada da kedinin yönünü değiştirebileceğim kısım var. Ben buradaki bloğu tutarak, ok işaretini tutarak kedinin yönünün ne tarafa olmasını istiyorsam onu seçebilirim. Şu an mesela kedi takla attı. 360 derece dönme değil de sağa sola dönme yaparsam sadece kedinin sağa ya da sola doğru döndüğünü göreceksiniz. Buradan da kedimin istediğim gibi boyutunu, dönmesini istediğim yönünü şu kısımdan ayarlayabiliyorum. Şimdi gelelim. Kedi bakın 10-10-10 hareket ediyor. Kedim hareket ederken biraz önce size demiştim ki bakın bazı karakterlerin kılıkları vardır, kostümleri vardır. Onlar sanki hareket ediyormuş gibi görünürler. Bunun için geliyorum kostüm kısmına. Bu birinci kostümü, bu ikinci kostümü. Dikkat ettiyseniz kedinin ayaklarının değiştiğini göreceksiniz. Bu kedinin kılıklarını gösteriyor. Aynı bu defterlere çizim yaptığımızda hani minik minik her sayfaya bir karakter hareketini yaparız ve defterin sayfalarını çevirdiğimizde sanki karakterler hareket ediyormuş gibi gözükür ya. Scratch'teki kostüm kısmı da aslında bu şekilde. Buraya istediğiniz kadar kostüm oluşturarak kedinin ya da eklediğiniz karakterin bir animasyon şeklinde hareket etmesini sağlayabilirsiniz.
Yine buradan gelip istediğim renkleri seçerek kedimin işte kafasını ya da bıyığını, gözünü şuradaki kovaya basarak istediğim renklerde boyayabiliyorum. Ama bu sadece şu an birinci kostümde oldu. Diğer kostümü de değiştirmek için ona da tıklayıp onda da kafasının rengini farklı bir renk yapabilirim. Şimdi tekrar kod kısmımıza gelelim. Kod kısmıma geldim. Ben şimdi kedimin bir sonraki kostümünü de görmek istiyorum. Bunun için Looks butonuna tıklıyorum. Bakın şurada Next Costume diye bir butonum var. Bakın şu an artık her bastığımda kedimin hareketi değişiyor ve sanki yürüyormuş gibi görünüyorum. Ben buna buradan basmak değil de şuradaki yeşil bayraktan basarak programımı çalıştırmak istiyorum. Bunun için dersin başına da söylediğim gibi Events bölümünü kullanıyorum ve en üstteki When Flag Clicked, yani bayrağa tıkladığımda bloğunu alıyorum. Bakın artık bayrağa tıkladığımda kedimin hareket ettiğini göreceksiniz. Bayrağa tıklıyorum. Kedim buradaki işlemleri yapıyor. Çok basit olarak bir de son olarak bir ses ekleyelim. Bunun için sound bölümüne tıklıyorum. Bakın bitene kadar miyav sesini çal. Bakın şimdi tekrar kedimi en başa alıyorum. Çok basitinden şu an bir animasyon yapmış olduk. Bastığımda kedimin miyav sesi çıkartarak hareket ettiğini göreceksiniz. İlk ders için anlatacaklarım bu kadar. Çok basit bir şekilde animasyon oluşturmak için kullanabileceğimiz bloklar bunlar. Move bloğu ile karakterin hareket etmesini, Next costume'le mevcuttaki kostümünün sıradaki kostümüne geçmesini ve Play Sound bloğuyla da kedinin buradaki kütüphanedeki sesi çıkartmasını sağlayabilirim. Yeşil başlangıç komutum, kırmızı ise kodlarımı durdurma komutum. Projem bittikten sonra bunu arkadaşlarımla, öğretmenimle ya da ailemle paylaşmak için Share butonuna basabilirim. Share butonuna bastıktan sonra projemin paylaşıldığını hemen göreceğim. Burada en alttaki linki kopyala butonuna tıklayarak, linki kopyalayarak bunu göndermek istediğim kişiye gönderebilirim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.